Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Carton Box animasyonu izleyelim. Hadi başlayalım. Evet. Şunu küçültelim. Daha küçülmüyor. Evet. Bir ormancı abimiz var. Vuruyor vuruyor kesmiyor. Böyle direkt ya hak diye kesiyorum diyor. Ormancı. Daha bir küçük deli daha yeni açtı. Abimiz elma bulmuş. Ormanın yarısını kesmiş abimiz maşallah. Ama ağaçlara yazık etti ha abi. <laughs> Mantıklı. Mantıklı abi ya. Birazcık mantık varmış ama bu videoda. Evet, hapishane. Evet. Aa, ışık gitti. Sigorta gitmiş. Evet. Sen bir göster dedi. Tamam dedi, oldu. Teşekkür ederim dedi. Ama aa, arkadaşlar şöyle düşünsenize, adama yardım ediyorsunuz. Adam sizi idam ediyor. Abi ya. Evet. Ablamıza bıçağı gönderiyor. Abla öldürdün adamı. Öldü, daha dinliyor ya. Aa! Abla öldürecekler seni. Ablamız. Evet. Evet, ablamız yasa dışı işler yapıyor. Abla bunları yapmak yasak, biliyorsun değil mi? Ablacığım.
Abi. Ya canlıymış ya. Canlıymış. Evet. Ellerinde ayak var abimizin. Ters dikmiş abla. <laughs> Ya bak komik ya. Şunun da sesini kıs ya. Kaçık. Yüzük çıkardı. Aa, abi ya seni niye sakarsın ya? Bulamadı da. Aa, kurutacaklar. Ee, yüzük nerede? Heh, çıktı. Heh. Aa. Oldu lan. Ablaya ne oldu? Ay, Yüzükler Efendisi'nin yüzüğü. Ama inşallah belki bilmiyorum da filmi. Bu oyunu oynasam mı lan, güzelmiş. Evet arkadaşlar, devam edelim. Abimiz banyoda da artı on sekiz yiyeceğiz, yapmayın abi. Yapmayın, artı on sekiz yiyeceğiz. Aa, bir kişi daha geldi. Oh, sıcak oldu. Oh, sıcak oldu. Aa. Ya tencereye <laughs> girmişler. <laughs> Arkadaşlar benim hiç bu psikolojim bozulmuyor bu videoları izlerken. Ses gelmiyor, cızırdıyor. Hah, geliyor şimdi ses. Uuu. Ee, aa, fren gitmiş. Ne yapacaksın abi? Aa, Süpermen geldi. Ya Süpermen'in işine bak ya. Ya ya Süpermen. Ya abi niye yaptın ama ya? Bir de gitmiş pedalları da sökmüş video çekmek için. Evet, sihirbaz. Tavşan. Tavşan ölmüş. Bakın boğazımdan geçirebiliyorum. Boğazına baktı.
Evet, ablayımızı çağırdı. Abla seç dedim. Seç abla. Seç abla, seç abla, seç. Bu muydu diyor. Hayır, bu değildi diyor. Ee, görüşürüz, yerine geçebilirsin. Hop. Tak, abla öldü. Abla ölürken de aa bir şey var. Aa bir şey var. Kart orada. Abi sende de ne yetenek varmış be ya. Evet. Usta versus Ninja. Ustamız atlıyor. Ninja. Kart mı? Ee, kart gönderdi. Bahis yapıyor. A Oo. <laughs> Au. Evet, zengin evi. Dün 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 dün. Üç hırsız. Camı kırdılar gene. Pis hırsızlar. Pis hırsızlar. O elmas buldu, kolye buldu. Şimdi bunları geçirmeye çalışacaklar dedektörden. <laughs> Böyle soygun yaptıkları şeyle gidiyorlar ama pasaportla. Evet, bunlar sizsiniz diyor. Kapıyı açıyor. Bir tuvalete gidiyorlar. Ee, çıkmadı tuvaletten. Aa. Oo. Evet arkadaşlar, kanalımda buradan görebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ya abi video izliyorsunuz da bir like atarsanız çok sevinirim. Görüşürüz.
Su. Su. Su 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 su.